Tesniye Kitabı 13. Bölüm. Aranızdan bir peygamber ya da düş gören biri çıkarsa, bir belirti ya da şaşılası bir olayı önceden bildirirse, bilmediğiniz başka ilahlara yönelip tapınalım derse, söz ettiği belirti şaşılası olay gerçekleşse bile o peygamberi ya da düş göreni dinlememelisiniz. Tanrınız Rab kendisini bütün yüreğinizle, bütün canınızla sevip sevmediğinizi anlamak için sizi sınamaktadır. Tanrınız Rabbin ardınca yürüyün, ondan korkun. Buyruklarına uyun, onun sözüne kulak verin, ona kulluk edin, ona bağlı kalın. O peygamber ya da düş gören öldürülecek. O sizi Mısır'dan çıkaran, köle olduğunuz ülkeden kurtaran Tanrınız Rab'be karşı gelmeye kışkırttı. Tanrınız Rabbin yürümenizi buyurduğu yoldan sizi saptırmaya çalıştı. Aranızdaki kötülüğü ortadan kaldırmalısınız. Öz kardeşin, oğlun, kızın, sevdiğin karın ya da en yakın dostun seni gizlice ayartmaya çalışır, senin ve atalarının önceden bilmediğiniz dünyanın bir ucundan öbür ucuna dek uzakta, yakında, çevrenizde yaşayan halkların ilahları için haydi gidelim bu ilahlara tapalım derse ona uymayacak, onu dinlemeyeceksin. Ona acımayacak, sevecenlik göstermeyecek, onu korumayacaksın. Onu kesinlikle öldüreceksin. Onu önce sen, sonra bütün halk taşa tutsun. Taşlayarak öldürün onu, çünkü Mısır'dan, köle olduğunuz ülkeden sizi çıkaran Tanrınız Rab'den sizi saptırmaya çalıştı. Böylece bütün İsrail bunu duyup korkacak. Bir daha aranızda buna benzer kötü bir şey yapmayacaklar. Tanrınız Rabbin yaşamanız için size vereceği kentlerin birinde içinizden kötü kişiler çıktığını ve haydi bilmediğimiz başka ilahlara tapalım diyerek kentlerinde yaşayan halkı saptırdıklarını duyarsanız, araştıracak, inceleyecek, iyice soruşturacaksınız. Duyduklarınız gerçekse, bu iğrenç olayın aranızda yapıldığı kanıtlanırsa, o kentte yaşayanları kesinlikle kılıçtan geçireceksiniz. Kenti yok edip orada yaşayan bütün halkı ve hayvanları kılıçtan geçireceksiniz. Yağmalanan malların tümünü toplayıp meydanın ortasına yığın. Kenti ve mallarını Tanrımız Rab'be tümüyle yakmalık sunu olarak yakın. Kent sonsuza dek yıkıntı halinde kalacak. Yeniden onarılmayacak. Yok edilecek mallardan hiçbirini almayın. Böylece Rabbin kızgın öfkesi yatışacak ve Rab atalarınıza içtiği ant uyarınca size acıyacak, sevecenlik gösterecek, sizi çoğaltacaktır. Çünkü Tanrınız Rabbin sözünü dinleyeceksiniz. Böylece bugün size bildirdiğim buyruklara uyup onun gözünde doğru olanı yapmış olacaksınız.